Şimdi Sayın Başkan, Ödemiş Başkanımız da burada, eksik olmasın, o da bütün hep arkadaşlarımız destekler. Şimdi size bir aşk şiirleri antolojisiyle geldim. Yerimi, zamanımı demeyin lütfen. Çünkü buradaki bütün arkadaşlarımız Lübbe'ye aşık. Ben de işlerindeyim. Burada bin dokuz yüz bir yılından otuz beş yılına kadar bütün şairlerden aşk şiirleri derlenmiş. İçinden bakmak ve görmek geçer. İki dizeyi size okuyarak sözlerime başlayacağım. Bu bin dokuz yüz bir doğumlu Celal Sunay'ın. Yarın sabah erken uyan, ben göklerime söyledim. Uzat ellerini fecre doğru. Şafak sökecek, bakacaksın. Ben yerlerime söyledim. Yarın sabah erken uyan. Gözünün değdiği her yerde çiçekler açacak, göreceksin. Bu bakmak ve görmek eylemi birbirine geçişli bir iş. Eğer bakmadan göremiyorsunuz. Veya bakış açınızı belirlemeden doğru davranamıyorsunuz. Ama Türkçe'de biz bakmakla ilgili onlarca şey kullanıyoruz. Bana bak diyoruz. Yan baktı diyoruz. Ondan sonra bunun yanında anneme bakıyorum diyoruz. Bunu dediğimizde içine bir bakım edimi giriyor. Yani biz de Lübbe'ye, Lübbe'ye böyle bir bakım edimiyle gireceğiz. Annemize nasıl bakıyorsak öyle bakacağız. Bakıp geçmeyeceğiz. Görme edimi anlıktır. Bakmadan görmüyoruz. Bakmakta bir süreklilik vardır. Ama görmek anlıktır. Burada arkadaşlarımız bakmayı sürekli kılarak görmeyi de sürekli kılmışlardır. Çünkü baktığınız her şeyi görebilecek hale geliyorsunuz. Bütün bunların yanı sıra şunu da belirteyim. Ben Çekül Vakfı'nın Batı Anadolu Koordinatörüyüm. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri de Ödemiş'te Birgi'de yaşıyorum. Orada bir çevre kültür evi edindik kendimiz. Sağ olsun Bekir Başkanımızın da yardımıyla.
bin dokuz yüz doksan sekiz veya dokuz. Ondan sonra orada bir Küçük Menderes Araştırmaları Merkezi açtık. Şimdi korumanın on duayeninin kitaplarının bulunduğu güzel bir araştırma kitaplığına dönüştü. Üniversitede bulunmayan bazı kitapların orada olduğunu görünce Ege Üniversitesi'nden, dokuz Eylül Üniversitesi'nden gelen üniversite öğretim üyesi arkadaşlarımız var. Bu da bize erişti diyoruz. Şunu da belirtelim. Ben Küçük Menderes Havzası ile ilgili Osmanlı kayıtlarından sekiz bin kaydı tarayıp Bademiye'ye mi ait, Beydağ'a mı ait, Ödemiş'e mi ait, Lübbey'e mi ait, nereye aitse tasnif ettim hepsini. Ve Lübbey Köyü'yle de ilgilendim. Hem de çok. Maalesef bir tek vakıf kaydından başka bir şeye rastlamadım şimdilik. Ama burasının bin yedi yüz veya bin sekiz yüzlerde bir Türkmen yerleşimi olduğu kesin açık. Onun için burada anlatılan tarihin karmaşıklığına bakmayın siz. Tipik bir şey yerleşimi, Lübbey, Türkmen yerleşimi ve korunması gereken bir güzel. Şimdi biz bakarken tabii insan için bakıyoruz. Hep önce insan diyoruz. Ama insan dediğinizde önce bir hangi insan diye de sormak gerekiyor. İster belediye başkanı olun, ister muhtar olun, ister bilim adamı, ister mühendis. Çünkü altı milyar insanın içinde savaş baronları var, rant baronları var, her şey var. Yani hangi insan dediğimizde eğer Lübbey Köyü'nün muhtarı benim köyümün insanın dediği zaman bu Lübbey kurtarılacaktır. Buradaki belediye başkanlarımız buna sahip çıktığında bu Lübbey kurtarılacaktır. Ben bu umudu her zaman taşıyorum. Çünkü birlikte çalışmanın erdemine eriştik biz. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte çalışıyoruz. İstanbul Üniversitesi ile birlikte çalışıyoruz. Teknik Üniversiteden bir arkadaşım bugünün onuruna bize geldi, buraya geldi, burada. Şimdi planlama ve örgütlenmenin nasıl yapılması gerektiğini buradaki arkadaşlarımız birlikte önereceğiz, çalışacağız. Çünkü tarih kendiliğinden bir rant yaratır. Üstüne bir şey koymanız gerekmez. Tarihe güzellik aşılayamazsınız. Üzerine bir güzellik koyamazsınız. Çünkü kendisindendir o. O bakımdan Lübbey'de bu rantı gelirini karşılaması veya gelirini elde etmesi için oranın köylerinin de köylülerinin de bu işe sahip çıkması gerekiyor. Uyanan arkadaşlarımız var. Burası işte İtalyan köylerine benzeyecek, içi çok modern olacak falan anlatıyorlardı. Biraz uzattım, şimdi bitiriyorum. Arkadaşlar, Fra İspanyol köylerinde bir güzellik var, yaşanılırlık var. Ama bunların ne hale geldiğini, önce ne zaman bu hale geldiğini de bilmek gerekir. Franco döneminden sonra bütün kıyı İspanya'sına talan edilmiş yerleri boşaltıldı. Yaşanılır evler kılmak amacıyla bir girişimde bulunuldu. Fransa Mimarlar Odası, Fransa Kültür Bakanı, İspanya Kültür Bakanı bilmem ne. Bir grup halinde. Ondan sonra hale geldi o. Şimdi biz de aynı yolu tutmak zorundayız. Birisine rant değil, köylüye gerçek kimliğine kavuşmuş lübbeyi sağlamak için. Ben ayrıca Metin Sözen hocamın size selam ve sevgilerini iletirim. Buradaki çalışmanın içinde bulunan arkadaşlarıma teşekkür etmesini isterim. Ben tümüne teşekkür ediyorum. Bütün fotoğraf gönüllülerine, çalışanlarına, emek verenlerine, gelip gidenlerine, herkese. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.